Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada size bu derste yumuşak ayak nasıl tornalanır onu anlatacağım. Çok kullanılan bir şey ama hani bilmeyen bilmiyor bunu. Faydalı olmasını düşündüğümüz bir şey. Hem bizim öğrenciler hem de işte takipçilere. Şimdi bizim ayak için bir tane sıfır ayağı taktık, yumuşak ayak. Geldi buradan işte numarasına göre taktık, işte 1 2 2'ye gelecek, 1 1'e üzerindeki numarayla ayak numarası 1. Bunun içerisine bir tane küçük parça koydum. Çap 20 veya 25'ti içerisinde. Bir tane hani bastığında ki hareket önemli. Yani eğer boş tornalarsanız mantıklı değil. İçerisine bir parça koymanız gerekiyor. Ben bir tane malzeme koydum şu içeride. Sonra buraya işte ölçtüm. 20 milim torna alacağım. Çap 40'a göre bir tane bizim malzememiz var. Şu malzemeler işte salgı yapmasını istemiyoruz bu malzemeler. Buradan tutacağız. Ama sert ayakta işte dayamadan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Buraya da sıfır işleyeceğiz resimde. Burada açıyla direkt çıkıyor, çarpma yapacak. Bunun için biz bir arkadan dayama olsun diye bir ayak işleyeceğiz. Hem malzemeyi ezmesin diye. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Şuradan hani barınızı da kontrol edin yine de sıkma basıncını. Bizim şu an 18-19 bar civarında. Normalde malzemeyi de 20-22 bar civarında sıkıyoruz. Şu an çok sıkıntı değil. Bir tane program yazdım aynalamak için. Furkan yazdı hatta, bizim öğrencimiz. Bir tane G71 çevrim ile 20'den başlayarak 40'a kadar tornalayacak. Daha sonra şimdi sert ayaklarda da var. Şurada bakın, şurada tam şurada bir boşaltma var. Yani malzemeniz çapaklıysa, örneğin şu malzemeyi aldık. Malzemenin burada çapaklar var. Bakın çapaklar. Şimdi bağladığınızda bu çapakların boşa çıkması gerekiyor. Yani sıkarken salgıyı önlemek için o son dayadık buradan örneğin. Bu çapakları önlemek için oraya bir tane çentik atmak için de manuel olarak onu programa eklemedik. Altına geldik, takım gelsin dedik çevrim bittikten sonra oraya gelsin. Bir 13 çapta 13 bir çentik atsın. Daha artırabiliriz hatta belki 14 de yapabiliriz. 13 falan. Bizim salgıyı olabilecek hatayı önlemek için oraya en dip köşeye 40'ın o L şeklinde düşürsek köşede bir tane şey yapacağız. Çentik atacak takım gelip o şekilde bitireceğiz. Simülasyonunu yaptılar bizim öğrencimiz Furkan. Programı yazdı. Takımı seçti. Ayağını bağladı. İşte parçayı bağladı. Sert parça yani bir malzeme olması önemli burada. Eğer boşta kendi sıktığı gibi olursa olmaz. Dediğim gibi içerisinde parça olacak. Yani bir yerden basıncı alacak ki hani orada o kuvvette çalışması lazım. Yani ayakların içerisindeki boşluğu almak. Orada sonuçta bir hareket için tırnaklarda bir basınç oluşması gerekiyor. Malzeme zaten böyle basacağız. İçinde bir şey olması gerekiyor. Şimdi ben geliyorum arkadaşlar. Programı başlatıyorum. Geliyorum, edit'taydım. Geliyorum, edit'te baktım programın ortasında reset'e basıp en başa alıyorum. MD'ye alıp parça kısıyorum.
Ve programı %25'te olduğuna bakıyorum. Single block'tayım şu an. Single block'tan da çıktım. Bir hata mesajı şey yapıyor bana, bakıyorum. Mesaj kapı anahtarımın şuradan açık olduğunu söylüyor. Baktım. Giderdim. Şimdi çalışmaya başlıyor. 2000 devirde. Gelin. Yumuşak ayağı. Bakın şuradan biraz yavaşlatıyorum. Şimdi boşta biraz. Sonrasında yavaş yavaş talaş alacak. 25'ten sonra talaş alacak. Darbe var. Hani darbeden dolayı titriyor. Şimdi şunu atıyor. Geliyor. Çentiğini atacak. Yukarı çıkıp. Çıktı. Bakıyoruz. Evet. Ayağımız şu an işlenmiş durumda. Bakın. Şimdi ben aradaki malzemeyi alacağım. Alabilirsem. Evet. Bir tane tarama şeyinin uzun gelmişti, kesmişti. Sert malzemeyi kullandım.
Şuradan gelip bakın arkadaşlar. Şimdi bakın arkadan dayamam da oldu. Şu an salgısız bir şekilde dönecek. Bir görelim dönüyor mu? Gerçekten de. Joku alıp devirde şöyle bir devirde döndürdüğümde normal olduğunu, o salgının önden kaynaklandığını, şu an parçamın iyi olduğunu görüyorum. Arkasına baktığımda salgımın güzel olduğunu şu an görüyorum. Evet, şu an bir ayak kısaca böyle işlem. Bu önemli. Yani seri üretimde özellikle bir yere dayama yapmanız lazım. Bir yerden referans almanız lazım. Biz hiç öğrencilerimizle işlemiyorduk. Bu vesileyle de bir tane tornada böyle bir ayak işlemiş olduk. Güzel oldu diye düşünüyorum. Faydalı olması dileğiyle. Belki kitabımızı güncellersek, CNC torna kitabımızı, onun içerisinde bu videoyu da koyabiliriz ve anlatımı koyabiliriz. Bizi takip etmeye devam edin. Böyle yeni videolar koymayı düşünüyoruz ileride de.